Size birazdan bir şey söyleyeceğim. Kimse yok mu la yayında? Kimse yok galiba. O neydi lan? Ödüm koptu oğlum. <clears throat> Arkadaşlar, yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Bir beğenilere basmayı unutmayalım. Hem beğenilere basalım hem de abone olalım. 2000 abonede şarkı çıkartacağız. Şarkının sözlerini yazdım ben. Gizli oda anahtarı mı? Lütfen beni öldürmeyin. Bak, gizli oda anahtarım var. Okey. Otomatik silah lazım bana. Ver şu M2'yi. Ver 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 ver. Ver oğlum ver. Pompik oynayacağım, pompik. Ne oluyor lan? Oğlum mermi bitecek bak. Ben şuraya bir oynayacağım.
I didn't see that clearly.
Ne oldu az önce?
Ne oluyor? Ne oluyor? Kral sakin ol. Sakin ol. Oğlum sakin ol. Nereden sıkıyorsun sen? Bir dakika. Tamam. Bu arada gizli oda anahtarımız var. Gizli oda da biraz yakında. Yakında ama o kadar da çok yakın değil. Oğlum nereden sıkıyorsun sen? Bir görsek adamı. Oradan bir yerden sıkıyor. Oha oha oha. O ne lan? O ne lan? Aa hiç görmedik ya. Gerçi 2 saatten beri görmüyorum da. Boş verin sesini. O ayak sesi ne?
I didn't see that clearly. Nailed him. Nice. We need to post that. It'll go viral.
Ha, aleykümselam Fatih. Ya oyuna dalmışım da o yüzden konuşmuyorum. Oha, oyuna daldım da o yüzden konuşmuyorum da. Oğlum kit basacağım, gelme. Kit basacağım, gelme lütfen. Molotofum yok. Molotofum olsa atarım da. Ali Konca. Ali Konca. Ne dediğini anlamadım da. Teşekkürler. Nerede bu lan? 2 dakika işim vardı. Geldim. <coughs> Arkadaşlar bu arada 2000 abonede şarkı çıkaracağız. Şarkının sözlerini ben şimdi yazdım. <laughs> Ver görev ver. Bakın arkadaşlar şarkının sözlerini ben yazdım. 2000 abone olunca çıkaracağız artık. Şimdi ne yapalım? Hadi Fatih görev ver. Hadi Fatih. Arkadaşlar ne zamandan beri niye video gelmiyor biliyor musunuz? Çünkü ben yanlışlıkla o şey bonus maç açmak için ne yaptım biliyor musunuz? Gittim sunucumu değiştirdim. Sunucumu değiştirdiğim için de beni gümüşe attı. Şimdi sonra sunucumu geri değiştirebiliyorum.
Where am I? Who am I?
Ya şu 4 gün sonra değiştireceğim arkadaşlar. Geri Avrupa yapacağım. Ben Avrupa sunucusundaydım normalde. Orta Doğu yaptım açılsın diye de açılmadı o da bonus maç.
<clears throat> Oğlum oyun çok fena kasıyor lan. Şu gizli odayı bir açalım. Ama alan da geldi be. Ya ben niye önceden gitmedim ki? Vallahi ben delilik ettim, delilik. <laughs> M7 ile 3 2 düşmanı tam yaparız. Sıkıntı yok. Ne verdin bizi ya oğlum? Oğlum keskin nişancı tüfeği nasıl nagant falan bir şeyler bir şeyler. Ne alaka ya? Ya ne alaka oğlum? Oğlum. Bak oğlum. M7 ile iki tane düşmanı ele diye görevimiz var. Nasıl alalım? <clears throat> Görev vermeseydin alırdık. Ama görev verdin. Tam MG iki kişi. MG ben ya ben MG ile oynayamıyorum lan, neyse. Ama canımız bitmek üzere. MG'yi alacağım da bir dakika. Lazım olmayan her şeyi atalım. MG mermisi alalım. Çünkü görevimiz var. Uç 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 uç. Bas bas bas. Alana bas. Oğlum 17 kişi kalmış lan. 990. Şimdi o 990'ı daha hızlı sıkıyor ha. Bilmiyordum vallahi. 990 daha hızlıymış. Teşekkürler Fatih bilgi için. Güzel bilgi için. <clears throat> Arkadaşlar dediğim gibi bu arada 2000 abonede şarkıyı çıkaracağız. Sözlerini ben yazdım da 2000 abone olmayı bekliyorum. 2000 abone olmadan bana şarkı falan çıkartmam, onu da söyleyeyim. Arkadaşlar. Hayır hayır çarpma. Ya neyse. Şuna maçlarda izleyelim şu hayal edeceğimizi.
Bas oğlum, bas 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 bas. 15 kişi kalmış. Ne ara be? Ne ara be oğlum be? Vallahi. 2x'i de şu MG'ye taktık. Tamam. Çok güzel. Vallahi çok güzeldi. <clears throat> Girdik kanala, tamam, çok güzel. Girdik kanala, mükemmel. Harika, harika diyarı, harika ötesi. Mükemmel ötesi. Evet, eski toprak aldık. <laughs> O eski toprak mıydı, başka bir şey miydi ya? Galiba eski topraktı. Bak 660'da 990. Hıza bak. Hıza bak oğlum. Çok güzel. Ben bunu sonra hep bunu 990'da kullanacağım. Çok güzel. Teşekkürler Fatih. Zaten teşekkür etmiştim. <laughs> Zaten teşekkür etmiştim de neyse. Sıkıntı değil, bir de ettik. Kullanacağım MG, niye kullanmayayım? Bismillah bismillah bismillah. Arkadaşlar bu arada okul nasıl gidiyor? <clears throat> Okul nasıl gidiyor arkadaşlar? Bir söyleyin. Vallahi benim okulum çok güzel gidiyor. 20 kill. 20 kill de yani biraz çok bence. Neyse, okul nasıl gidiyor onu söyleyin bakayım bana. Şurada bir eleman var galiba. Ona bir oynayalım. MG ile iki kişi öldürme. Aha. Aa. Sıkamadım. Aa, ne yapıyor lan o?
O ne lan? O ne oğlum, nereden sıktı o? Nereden sıktı lan o? Oha! Onun adamı görmedim. Yenilgi tekrarı nereden bakıyor? Bir dakika, bir rakibi izleyeceğim. Buradan sıkmış. Vay hain. Yenilgi tekrarına bakalım bir. Bakıyoruz yenilgi tekrarına. Bak adam ne yapıyor lan burada? Bak. Adam inmiş yere. Adam oha. Bakın arkadaşlar, orada ben MG ile sıkıyorum. MG sesim geliyor benim. Bak adam gelmiş. Oradan öldürmüş beni ya. Oradan öldürmüş ya. Vay hain. Hain seni. Vay hain. Arkadaşlar size bir flüt çalayım mı? <laughs> Bu ne lan? Yayını niye kapatayım ben Fatih? Çalayım. Tamam o zaman bir dakika. Bakalım kaç yapıyor bunların toplamı? 3931. Bunlar dursun. Diğer gelecek olanı ne yapacağız? Şimdi flütümüzü bir alalım. Alalım alalım. <laughs> Aldım arkadaşlar. Aldım. Yanımdaydı zaten. Arkadaşlar şimdi ben size arkadaşım eşek çalayım mı? Arkadaşım eşek. <laughs> Arkadaşım eşek çalayım mı arkadaşlar? Sesi geliyor mu flütüm? Bakın. Geliyor mu?
Geliyor mu? Geliyor mu? <laughs> Çalıyorum işte. 3'ten geriye sayın o zaman. Çalacağım. Başlıyorum. Başlıyorum arkadaşlar. 3, 2, bir dakika. 3, 2, 1. Lan yanlış çaldım. <laughs> Unuttum bir anda. Neyse arkadaşlar çaldım. Çok güzel. <laughs> Unuttum oğlum bir anda lan. Niye unuttum ben notaları? <laughs> Onun notaları biliyordum ben. Bir anda unuttum. Unutmadım da yanlış çaldım. Şuradan ödülleri falan alalım. Güzel miydi? Güzel mi? <laughs> Güzel çaldın mı? Güzel çaldın mı arkadaşlar? Ne? Anlamadım. Ha, ne oldu? Bir kere daha çalalım. 3, 2, 1. <clears throat> Allah'ım yine unuttum. Lan yine unuttum Allah. Lan yine unuttum ya, Allah Allah. Ya yok ya, boşver Fatih. Gerek yok, gerek yok.
Rastgele nota çaldım. Rastgele nota çaldım, çok güzel oldu. Bakalım kimler var. Çağırdık, hadi bakalım. Çağırdık. Bakalım kim gelecek. Ah, Alperen Game'e abone misin diyeceğim. Alperen Game'e abone misin diyeceğim, bakalım ne diyecekler. Alperen Game'e abone misin diyeceğim ama. Fatih.
Bu arada arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın burada Alperen Game 112 diye birisi var. Bu kim? Bu kim arkadaşlar? Bir de Alperen Game. Bak Alperen Game. Alperen Game. Bu benim ikinci hesabım lan yoksa? Harbiden lan bu benim ikinci hesabım mı? Galiba ikinci hesabım oğlum. Bir dakika. Bilmiyorum ki. Alperen Game 112.
Merhaba.
Ne oluyor lan?
<clears throat>
Bu ne oğlum? <laughs> Ödüm koptu.
Nasılsın?
Arkadaşlar. Bakın bizim isteğimiz nerede? Oha. Oha. Neyse arkadaşlar. Ben yayını kapatacağım. İşim çıktı. Görüşürüz.